Evet, 8. videomuza geldik. Fin yapmıştık. Fin bayağı bir hızlı götürüyor bize gördüğünüz üzere. Şehirler arasında çok hızlı dolaşabileceğiz Fin sayesinde. Crag Perch'i yapmadık diye biliyorum. Crag Perch'e doğru gideceğiz. Ve hemen şu yeni şeylere bakalım. Storage'lara buff verecektim. Lift ile ilgili bir sorunumuz var. Liftimizi artırmamız lazım. Mesela buna basmamız lazım. Çünkü yeni binalar koyamıyoruz şu anda. Ve bize yolda giderken kesinlikle ve kesinlikle kömür lazım, su lazım. Su burada var. Biz clay. Aa, buradan relic almışız zaten. Coal. Aa, bunları hemen alalım abi. Dur şurada, dur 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 dur. Kömürleri alalım. Kömürleri al. Kömürleri al. Ondan sonra şurada bir tane relic var, onu alırız. Tamam, o kömür doldu bence. Şu relic'i de alalım. Relic'i aldım. Şuralardan su vardı. Suyu alalım. Warehouse upgrade tamam. Storage'dan gene yapıyorum upgrade'leri. Bunların ikinci katlarını yapacağım hepsinin tek tek. Sonra da lift'e gideceğiz. Şu finden bir tane daha koyabilmek için. İhtiyacımız olan bir şey yok sağda solda hiçbir yerde. Şuradan tabi relic almışız. Şuradan işçi alabiliriz arkadaşlar. Hepsi kuruyoruzmuş. Aa, hepsi jubilant olmak istiyor ya. Şu an ona imkan veremiyorum maalesef, alamıyorum sizi uçağıma. Siz aşağıda yeryüzünde yaşamaya devam edin arkadaşlar. Crag Perch. Görev ver bana Crag Perch.
Crane Hoist'i repair et diyor. Bastım repair'e. Şu anda repair oluyor. Tamam, bu repair'i burada biraz bekleyeceğiz anladığım kadarıyla. Tamam. Bir sürü adamı da suya gönderdiydim. Onlar hiç mi su getiremedi ya? Aa, bu çok hızlı ya şimdi. Çok hızlı olduğu için toplayamadan geçiyoruz herhalde üstünden. %60'da gidiyoruz ya. Böyle bir sorunla mı karşı karşıyayız? Bu repair olsun bakalım. Buralarda alabileceğimiz, ihtiyacımız olan bir şey var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Burada bir orman var. Şurada bir su var. Suyu alırız. Suyun hepsini alırız abi. 60 tane su varmış zaten. Hepsini alırız depolarımıza. Kömür varmış. Kömürle işimiz yok şu anda. Çok fazla odun birikti bu arada. Odunlarla bir şey inşa edelim. Çok hızlıymış bu arada. Çok hızlıymış. Bunları yıkabiliriz. Tamam. Yeni görev nedir? Bana yeni bir görev daha var. Aa, Blueprints varmış. Aa, bunu aldık. Tamam. M'ye basıyorum. Yeni görevi görüyorum. Bu tamamlandı. Şunu da yapayım. Göreve bakıyorum. Aa, beni ta buraya gönderiyor. Steel Pulley diye bir şey bulmak için beni buraya gönderiyor. Şu tarafa doğru gidiyoruz bakalım. Tamam, bu istikamette gideceğiz arkadaşlar. Böyle. Var mı gelmek isteyen? Yok. Steam'in de gelmediydiniz zaten. Ben niye dönüp size baktım? Bu arada yemek sorunumuz başladı. Şurada bir durabilir miyiz acaba, böyle bir fren yapabilir miyiz? Pause yaptım ama. Şu yemekleri aldık, tamam gidiyoruz. Hızlı gidebiliyoruz gerçi de. Food slow upgraded. Lift verelim abi, lift. Liftlerde şunu vereceğiz. Kömür var. Bir tane işçi gitsin. Geçerken bir tane iki tane alsın yani. Çok hızlı gidiyoruz bence. %60 çok iyi ya. Ötekini de yapsak kim bilir nasıl olacak.
Görev yerine var da. 29 kişi boşta abi. Neden akademi yapmıyoruz ki biz iki tane daha? Yani bizi ne tutuyor abi akademi yapmamak için? Yap abi akademiyi. Liftin de var. Tamam mı? Hızın da var. Tamam, yeterli liftin yokmuş ama biraz sonra olacak. Yani şunu da koyacaksın biraz sonra. Bilimde daha hızlı çabuk sonuç alalım bari. Şurada yemek var. Yemeği alalım. Zaten şu an en az kaynağımız yemek. Burada kömür varmış. Kömür sorunumuz yok. Lift upgrade olsun şurada. Tamam. Yer açıldı. Research Tree'den, lift'ten neye verelim başka? Mesela bunların construction cost'u değil de fanın kömür tüketimine verebiliriz. Burada hıza verebiliriz abi. Fanın kömür tüketimini düşürebiliriz bunun. Düşürdük zaten. Şuradan bir tane kömüre gönderiyorum. Buraya göndereceğim başka bir şey yok. Diğer malzemelere ihtiyacım yok. Evet, buralarda bir yerde bir şey arıyoruz arkadaşlar. Buralarda bir yerde bir şey arıyoruz. Şu olabilir mi acaba ya? Değil, o değil. Şu taraflarda olacak. Şu, şu, şu. Tamam. Bunu arıyoruz. Bak yan tarafa ucumuz çıktı ya. Diyor ki yan taraf hakkında tehlike söylüyor. The Shallows. Burada diyor şey yok diyor. Kömür depoları yok diyor. Kömür depon doluyken gir buraya diyor. Yan tarafa diyor. Bak diyor buraya girersin diyor o şeye. Yeşil yere girersin diyor ama kömürlerini doldur öyle gir diyor. Dikkat et diyor. Zaten girişlerde de kömürler var burada. Bak şurada var. Şurada var. Tam, tam şu noktadan girersek kömür sıkıntısı çekmeyebiliriz. Burada da yemek sorunumuz vardı ama yemek sorunu çözdük.
Tamam. Görevi yaptık. Bu görevi götürüyoruz şeye. Crag Perch'e. Sonra devam edeceğiz. Sonra devam edeceğiz. Buradan bir relik alabiliyorum. Çok güzel. Su sorunumuz var mı? Sorunumuz yok ama depolarımız dolu geçsek daha iyi. Bunu font etmişiz zaten. Oduna ihtiyacımız yok. Ha, diğer akademi yapacaktık. Nereye koyduk biz bu akademiyi? Buraya koyduk. Buraya da bir tane koyalım. Ama biz buraya gelmeyecektik. Yukarı gidecektik. Yanlış yere gittik. Geçerken relik alabilir miyiz? Alırız. Mis gibi de relik alırız buradan. İyi relik topladık ha. Fin upgrade de tamamlanmış. Şurada bir şey var galiba. Geçerken alabilir miyiz? Bir fin upgrade daha yaptım. Şunu da yapayım da. Aa, bunu almışız zaten. Yani yeniden vermiyor. Bunu da yeniden vermiyor. Şurada bir şey var. Şehir buradaydı. Haydi haydi gidelim şehre.
Buradan adam alabiliyoruz. Ha, Cruise'miş bunlar. Jubilant istiyorlar. Yok abi, Jubilant yok şu anda. Upset olmadığına şükredir pozisyondayız. Jubilantimiz yok. Her zamanki gibi bizden Skyport isteyecek ve biz Skyport yapmak için inşaata başlıyoruz şu anda. Başladık. Şimdi bu yeni adamlar verecek. Yeni adamlar yeni yer demek. Ve yeni yer için bu arada bir yeni upgrade'imiz daha geldi. Şunu bir durdurayım mı şöyle? Şuna geçelim. Şuradan ilerleyelim. Tamam. Yeni ev gerekecek yeni adamlar için. O yüzden şuraya hemen ev yapıyorum. Burada iki katta kalan var mı diye bakıyorum. Tek katta kalan bile varmış. Tamam, bir sürü yeni ev yaptık. Hızlandıralım bakalım. Yemek çok azaldı. Yemek için artık şeye gideceğiz. Güney topraklarına gideceğiz. Oha, en kuzeydeymişiz yalnız ha. Üf, bu kadar yolu nasıl gideceğiz? Bizim artık çiftlikleri yapmamız lazım. Yani şurada windmill yapıp şu çiftliklerden suyu yemeğe dönüştürmemiz lazım. 3 saatte bir tane yaptığına göre bize saatte 3 tane gidiyor. 3 saatte bir tane yapıyorsa 3 tanesi 3 tane yapsak saatte bir tane olur. 9 tane yapsak saatte <clears throat> 3 tane olur ve bize 9 tane çiftlik yeter. Ve bu arada biz 8. müttefikimizi de aldık. 8 müttefiğimiz var. Ve bir sonraki seviyede devam edeceğiz arkadaşlar. 8 müttefikle. Var mı burada bir blueprint yok. 8 müttefikle devam ederken biz artık şu yeşil bölgeye gideceğiz. O yüzden de yavaş yavaş şu artık kahverengi bölgeye geri dönüp kahverengi bölgeden toplayabildiğimiz bazı şeyleri toplayalım.
Yani şu tarafa gideceğiz arkadaşlar. Yeniden stoklarımızı doldurup tekrardan geleceğiz. Çıkmadan bir tane daha upgrade yapalım. Lift'te mi yapıyordum ben? Burada mı yapıyordum? Ha şeyde resource'te yapıyorduk. Windmill. Comfort sağlıyor evlere. 3 comfort veriyor. Bu da range'ini arttırıyormuş. Farmların yani bu farmları yapacağız ya. Farmları yapalım biz ya. 9 tane çiftlik yapacağız. Ortasına da bir tane windmill koyacağız galiba. Bakalım. Onlara bakacağız. Bir sonraki videonun konusu farmlar, çiftlikler olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.